İyi akşamlar, hoş geldiniz. Aktüel Futbol'da sizlerle birlikteyiz. Deniz Kolgü ve Alp Pehlivan'la karşınızdayız. Beşiktaş çifte şampiyonluğu kutluyor. Şu sıralarda İzmir'de Beşiktaş İzmir'i fazlasıyla sevmiş gibi görünüyor. Üst üste ikinci kupasını kazandı üç gün içerisinde Beşiktaş. Önce Süper Lig şampiyonluğu ve bu kez de Fraport Antalyaspor karşısında alınan iki sıfırlık galibiyetle birlikte Türkiye Kupası'nı da müzesine götürdü Beşiktaş. Beşiktaş'ı ve tüm Beşiktaşları tebrik ederek programımıza başlayalım. Deniz Hocam, Alp Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar sevgili Veli.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Beşiktaş'ı e, bu hafta içinde ikinci kutlayışımız.
Evet.
Şimdi tabii statü gereği Süper Kupa final olacak e, ve Süper Kupa finalinde de yine
Evet.
Beşiktaş, Beşiktaş oyuncu.
Beşiktaş'la <laughs> e, Antalyaspor kupa finalisti olduğu için Antalyaspor oynayacak. E, senin de söylediğin gibi Beşiktaş alıştı. E, herhalde şimdi teklif etseler Beşiktaş hemen kabul eder. Hani bir üç gün daha İzmir'de kalın. Yine aynı yerde, aynı statta Antalyaspor'la bir Süper Kupa finali de yapın. Onu da artık e, üçüncü bir kupayla mı dönersiniz bilemiyorum ama güzel bir e, sezon oldu Beşiktaş için. İki kupayla taçlandırdı. Belki üç olacak bilemiyorum ama bugün açıkçası ben çok farklı bir performans bekliyordum. Yani şampiyonluğun o e, kutlamalardan sonra oyuncularda bir e, rahatlama, bir rehavet olur diye düşünüyordum ama e, tam tersi e, Beşiktaş moral olmuş.
Moral olmuştu.
E, yani seksen yedinci seksen sekizinci dakika bakıyorum. Oyunda seksen yedi dakikadır olan oyuncular ön bölgede baskı yapıyor. Skor iki sıfır. E, kalesinde pozisyonlar da verdi ama rakip kalede de çok rahat pozisyonlar buldu. Beşiktaş e, yine hak ettiği bir kupayı müzesine götürdü.
Evet, rüzgar arkasında diye düşünüyorum. Şimdi hem Süper Lig yarışında rakiplerinin on yedi, on sekiz hatta on dokuz oyuncuya var, varan rotasyonlarına on üç on dört oyuncuyla cevap verdi biliyorsun sezon başında hocam.
Evet.
Ya bu kadronun uyumu, e, Süper Lig şampiyonluğundan sonra hemen e, yetmiş iki saat sonra e, Türkiye Kupası'na ulaşmak son derece önemli. Beşiktaş önemli bir sezonun ardından tuttu iki kupayı bir kere her şeyden önce. Bu moralle Süper Kupa'ya da e, mutlaka da iştahla <laughs> hazırlanacaktır. Bir üçleme peşinde olduğunu düşünüyorum Sergen Yalçın'ın. Hak edilmiş bir şampiyonluk, hak edilmiş bir kupa. Sıcak e, kadro, soğuk kadroyu bugün yendi diyebilirim. Yani şimdi ayın e, sekizinden beri maç oynamayan Antalyaspor'un bu yarışmacı grubuna daha üç gün önce sadece iki değişiklikle karşılık verdi Sergen Hoca. Yani Ersin ve e, Gök.
Artı son haftaların formsuz takımı Antalyaspor.
Evet. E, şimdi şöyle, lige baktığın zaman sevgili Veli Yiğit, yirmi oyunda iki galibiyetle ligi bitirmiş bir takım. Ha, kupa için hani iki yüzlü diyebiliriz, yani bir yüzlü ligde böyle ama kupada da gol yemeden buraya kadar gelmiş bir takım.
Evet.
Ama tabii ki Kazanma alışkanlığı, moral artık antrenmanın da çalışmanın da önüne geçiyor hocam, biliyorsun yani. Şimdi Beşiktaş'ın bir de erken golle bu finale başlaması e, açıkçası e, sonu e, doksan dakikayı daha da yaklaştırdı hedef için.
Mutlaka.
Beşiktaş'ı bir kere daha ben de tebrik ediyorum sevgili
Maç çok rahat geçti sanki Beşiktaş açısından. Maçın başında üçüncü dakikada Josef'in golü.
Rolü, evet.
Ardından e, yine sık sık yüklenmeye devam etti. Ara ve kalesinde kolay kolay pozisyon vermeyen Beşiktaş vardı. Ve belli ki o sizin e, maç öncesinde acaba dediğiniz husus hiç olmadı. Yani konsantrasyon üst düzeydeymiş.
Kafandan
Bu öyle tahmin ediyorum ki hocam, sezon boyunca gelen kaliteli oyunun moralle birlikte birleşmesinden ortaya çıkan bir sonuç diye düşünüyorum.
yani Beşiktaş'ta artık e, bu son e, Ziraat Türkiye Kupası finali ki kazanılan lig şampiyonluğundan sonra e, Deniz Hocam'ın da söylediği gibi yani yetmiş iki saat sonra bir takım bu performansı gösterebiliyorsa e, tabii ki bu takımın üzerine ve bu takımın e, teknik direktörü üzerine birçok metiyeler düze, düz, düzmeliyiz aslında.
Evet.
E, ama şu var, Antalyaspor benim beklediğimin çok e, dışında bir futbol oynadı. Evet, son haftalarda belki yedi maçtır kazanamayan bir Antalyaspor var. İşte bir, bir bakıyorsunuz yedi maç üst üste berabere kalmış bir Antalyaspor. Ama Antalyaspor'un lig karnesine bakıyorum. E, hafızam beni yanıltmıyorsa dokuz tane galibiyetle bitirdi ligi. Ve bu dokuz galibiyetin beş tanesini e, hatta e, şöyle söyleyeyim, beş tanesini aldı. İki Gençler Birliği'ni yendi, Erzurum'u yendi, Ankara Gücü'nü yendi. İki kere ligi düşmekten son anda kurtulan Kayseri'yi yendi. Ve dokuz galibiyetin yedisi küme düşme hattında olan takımlara karşı. Demek ki e, Antalyaspor'un savunmacı oyunu, o yedi beraberlik, sekiz beraberlik üst üste aldığı oyunları kümede tutmak için yetmemiş. Sonrasında takımların Kasımpaşa'nın içeride Ankara Gücü'nü yendiği hafta bay geçen Antalyaspor oynamadan kümede kalmayı garantiledi.
Evet,
Ankara Gücü, Erzurum ve Kayseri'nin son haftalarda kaybettikleri
Kesin.
Evet, yani e, şunu söyleyeyim yani tabii
puanlar etkili oldu. Onun da altını çizelim. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin bir açıklaması var. Sergen Hoca'nın geleceği hakkında her şey ortada, ekleyecek bir şey yok. Beşiktaş taraftar rahat olsun. Beşiktaş taraftar rahat olsun şeklinde bir açıklama var.
Olması gereken bir açıklama bence.
ben Beşiktaş taraftarının bir sıkıntı yaşadığını da düşünmüyorum açıkçası. E, ne olabilir e, sizce e, Sergen Hoca'nın anlaşması? Bir, Sergen Hoca'nın şampiyon yaptıktan sonra Beşiktaş'ta çalışmak istememesi maddelerden biri olabilir.
Bir tane bu olabilir.
Asla böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. İki, kulüp yönetiminin ve başkanının onu istemesi, böyle bir şey yok. E ortada bir tane sorun kalır. Nedir? Maddi problem. Maddi problem de eminim ki Sergen Hoca e, en azından e, yönetim bir adım atarsa Sergen Hoca da üç adım olarak gider ona. E, referans alacağı teknik direktörü ücretleri var mıdır? Kendince vardır. Mutlaka ki geçen yıl aldığı ücretin üstünde ücret talep etme hakkı doğmuştur.
Çok doğal tabii ki.
Neden doğmuştur?
Geçen sene hocam bakmadan imzasını attığını ısrarla söylüyor Sergen Hoca zaten.
Tabii.
Ve nasıl bir ortamda hocam, çok özür dilerim.
E, ve tabii estağfurullah.
Nasıl bir ortamda?
Yani e, bunu da bunu da
Tabii tabii. yirmi bir bin taraftarın önünde bir rekor kırarak aynı zamanda.
Nasıl bir, evet.
bir de e, uzun zamandır ligimizde Yani ben hatırlamıyorum, yanlış hatırlıyorsam izleyicilerimiz zaten hatırlıyor. Bu kadar genelin kabulünü görmüş bir şampiyonluk e, epeydir izlemiyoruz. Yani genelin kabulünü görmüş dediğim hak eden şampiyon oldu denilen. Yani Beşiktaş bunu hak etti. Gerçekten de özveriyle oynayan bir oyuncu grubu, özveriyle çalışan bir e, teknik direktör ve ekibi ve yönetim. Bu nedenle
Şöyle diyelim daha doğrusu hocam, sanki sezon başında hiç yani e, kimsenin pek şans vermediği, açık konuşmak gerekirse, ama sezon sonu itibariyle gelinen noktada bu kadar puan toplayan, oynadığı oyunla inanılmaz şekilde herkesin sempatisini kazanan bir şampiyonluk demek herhalde sanki biraz daha doğru olabilir diye düşünüyorum.
kesinlikle kesinlikle kesinlikle
Şimdi biraz önce önemli bir anekdot paylaştınız sevgili Veli Yiğit. yirmi bir bin taraftarın önünde imza atmak her teknik direktöre nasip olmaz. Hı hı. Oyuncu grubu açısından da aslında alınması gereken mesaj da budur. Yani başındaki teknik direktörün camianın içindeki kredisi.
tabii
Şimdi kısıtlı kadro aslına bakarsan ezbere sayılabilen bir kadro istikrarını getirdi Beşiktaş'ta. Bu istikrar oyun istikrarını sağladı, oyun skoru bağladı sevgili Veli. Şimdi evet bir dezavantajdı. Zaman zaman Sergen Hoca sezon içerisinde özellikle bu kadronun kısıtlı yapısından haklı olarak şikayetçi demeyeyim de serzenişleri oldu dönem dönem. Çünkü özellikle camianın içinden eleştirilmek gücüne gitti her şeyden önce Sergen Hoca'nın yani bu, bu kadroyla, bu yapıyla.
Hı hı.
Ancak bazen bu kısıtlı imkanlar da artı bir motivasyon sebebidir hocam.
birliktelik getirir.
Birliktelik getirir. Hele ki elinizdeki mevcut kadroda Atiba gibi, Josep gibi, Wellington gibi, Ersin gibi, Rıdvan gibi o ilk yıllarında camianın da karakterini sindirmiş oyuncular bu kadronun içinde sportif karakter ortaya koyarsa işte o kısıtlı durum ligin sonuna doğru birleştirici bir güç olarak sizi yarışta öne geçirir.
Karakter varsa
Çok önemliydi. Yani tabii ki şunu da yaşayabilirdi. Olmaz mıydı hocam? Yaşamadık mı yıllarca? Sen sürekli oynayacağını bileceksin. Alternatifin olmayacak. Performanslarında dalgalanmalar olacak. Ama bu dalgalanmaları hissettirenlere de Sergen Yalçın müsaade etmedi. Vida'yı oturtturdu ya.
tabii tabii.
Vida'yı oturtturdu, Necip'i stoper oynattı.
Evet.
Hı hı.
Dedi ki bir dakika, yani coşkuyla olacak bu iş. Futbolda olmazsa olmaz bir şey var. Bugünkü kupa finalinin en başında da Beşiktaş'ın hissettirdiği gibi. Coşku sevgili Veli Yiğit. Her şeyi yapabilirsin. Çok teknik olabilirsin. Çok iyi çalışabilirsin. Ama hocam bu coşku olmazsa biliyorsun bunu koyamazsın sahaya. Yansıtamazsın yani.
Beşiktaş bu birlik beraberliği e, hocam aslında e, genlerinde fazlasıyla taşıyan bir takım.
Birlikte evet.
Yani feda döneminde hakkını teslim edelim. Sonrasında gelen şampiyonlukların temellerini atan bir Samet Aybaba dönemi vardı. Orada da inanılmaz bir birliktelik vardı. Hani işte Gökhanların, e, Olcayların, Oğuzhanların zirvesinin pik yaptığı ama E, o takım oluşturana kadar kampa giderken bile şüpheler içinde ya bu takım küme düşebilir denen takım son dakikalarda kaybettiği altı yedi tane maçtan dolayı şampiyon olamadı. Şampiyonluğa gidiyordu ve bunu o zaman da yakalamıştı. Parasızlık vardı. İşte o menemen, meşhur bir menemen olayı vardı.
Evet, evet, evet.
Beşiktaş bunu bu sene de yakaladı.
Evet.
Ne farkı var? Burada ipi göğüsleyen Sergen Yalçın ve ekibi oldu. Şampiyonluk geldi ve kupa geldi.
Yani önemli farklardan bir tanesi, şöyle çok geriye doğru biraz götüreyim sizi. Bu seksen altılı seksen yedili yıllarda hocam biliyorsun bu Orta Çeşme stadı vardı Beykoz'dan ileri. O zaman da bu üçüncü profesyonel liglerdeki altyapılar sevgili Veli Yiğit, Süper Lig o zamanın birinci lig takımlarıyla eşleşip bir grup çıkabilirdi ortaya.
Evet, evet.
Şimdi Sergen Yalçın o dönemlerden beri Beşiktaş'ta sembol olacağını hissettiriyordu. Neden biliyor musun? Serpil Hoca, Serpil Hamdi Tüzün o bileğe kadar çamur olan sahada onu korur oynatmazdı. Bak seksen altı seksen yedilerden bahsediyorum. Karşı karşıya